Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle özel güvenlik sınav sorularından 88. dönem 16 Ağustos 2020'de çıkan sınav sorularını değerlendireceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun kabul yılı ve sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Kabul yılı 2004 yılında arkadaşlar, sayısı da 5188 sayılı kanun. B seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre görevli olduğu esnada bir özel güvenlik görevlisi hırsızlık yapan bir şüpheliyi yakaladığında aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Yakaladığı zaman arkadaşlar şüpheliyi en kısa sürede tutanakla genel kolluğa teslim etmesi gerekir. A seçeneği doğrudur. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Komisyonu üyesi değildir? Özel komisyon arkadaşlar İl Jandarma, İl Emniyet, Sanayi Odası, Ticaret Odası var. Belediye yetkilisi yok. E seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuz. Zor kullanma şartları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B seçeneği söylenemez arkadaşlar. Keyfilik B seçeneği. Beşinci sorumuz. Temel eğitimini başarıyla tamamlayan özel güvenlik görevlilerine kimlik kartları hangi makamca verilir? Evet. Bildiğiniz üzere bu soruda sık sık sınavlarda gelen bir soru, valilik makamınca veriliyor. Bilginiz olsun. E seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuz. Evet. Bir kamu kurumu bünyesindeki özel güvenlik biriminde çalışan özel güvenlik görevlisi kendisine verilen disiplin cezasına karşı nereye başvurabilir? İdare mahkemesine başvurabilir arkadaşlar. A seçeneği doğrudur.
7. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın en son aşamasıdır? Bedeni kuvvet kullanabilir, göz yaşartıcı gaz kullanabilir, polis köpeklerini kullanabilir, basınçlı su kullanabilir ama silah en son kullanması gerekiyor. Bilginiz olsun. A seçeneği doğrudur. 8. sorumuz arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Evet. Yöneticiler sadece bir faaliyet izin belgesinde yönetici unvanı alabilirler. Özel güvenlik birimleri veya özel güvenlik şirketlerinin şubelerinde veya 15 kişi ve üzerinde özel güvenlik görevlisi istihdam edilen yerlerde en az bir güvenlik sorumlusu belirlenir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik sorumlusunda aranacak şartlardan değildir? Evet. Silahsız olarak görev yapacaklar için en az 8 yıllık ilköğretim veya ortaokul, silahlı olarak görev yapacaklar için en az lise veya dengi okul mezunu olmak değildir. D seçeneği arkadaşlar. Evet. 9. sorumuz. Özel güvenlik sorumlusunun atanabilmesi için özel güvenlik izni verilen yerde en az kaç özel güvenlik görevlisi görev yapmalıdır? En az 15 özel güvenlik görevlisi görev yapmalıdır. B seçeneği doğrudur. 10. sorumuza bakacağız. Evet, 10. sorumuz. Evet. 10. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin tabi olduğu yasaklardan değildir? Evet, tabi olduğu yasaklardan değildir. Görev saatleri dışında mesaiye kalma yasağı değildir arkadaşlar. Evet, E seçeneği doğrudur. 11. sorumuz. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından kaç gün içinde nereye bildirilmelidir? 15 gün içinde valiliğe bildirilmesi gerekiyor. A seçeneği doğrudur. 12. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin yetkilerinden değildir? Özel güvenliğin yetkileri yakalama yapabilir, güvenlik sistem ve cihazlarıyla arama yapabilir, emaneti alabilir, zor kullanma kullanabilir ama gözaltına alamıyor arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. 13. sorumuz.
Kamu güvenliğine, kamu düzenine veya kişinin vücut ve hayatına yönelik olan bir tehlikenin giderilmesi için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, eser, emare ve delil bulunan kişinin gözaltına veya muhafaza altına alma işleminden önce hakim kararı olmaksızın özgürlüğünün geçici olarak fiilen kısıtlanarak denetim altına alınması aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar yakalamadır. B seçeneği doğrudur. 14. sorumuz. Özel güvenlik görevlileri kanunun 7. maddesinde sayılan yetkilerini nerede ve ne zaman kullanabilirler? Özel güvenlik görevlileri yetkilerini sadece görev alanında görevli olduğu sürede kullanabiliyor arkadaşlar. B seçeneği doğrudur. Evet. 15. sorumuza geçiyoruz. 15. sorumuz arkadaşlar, bakalım. Özel güvenlik görevlilerine karşı görevleri sırasında ve görevlerinden dolayı işlenen suçlar nokta nokta karşı işlenmiş sayılır. Arkadaşlar özel güvenlik görevlileri de bir kamu görevlisidir. Evet. Kamu görevlisine karşı işlenmiş sayılıyor. C seçeneği doğrudur. 16. sorumuz. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 90. maddesine göre yakalama özel güvenlik görevlilerinin hangi görevlerine girer? Bakın bu soruda sık sık sınavlarda geliyor arkadaşlar. Adli görevlere girer. B seçeneği doğrudur. 17. sorumuz. Henüz mahkeme kararı ile kesinleşmemiş olsa dahi bazı fiillerden dolayı hakkında soruşturma veya kovuşturma devam eden kişilerin özel güvenlik görevlisi olmaları kanunen mümkün değildir. 5188 sayılı kanunda aşağıdaki suçlardan hangisi bu kapsamda sayılmamıştır? Mala zarar verme suçlarıdır arkadaşlar. C seçeneği doğrudur. 18. sorumuz. Adli aramaya karar verme yetkisi kimindir? Hakimindir. A seçeneği doğrudur. Bu soruda sık sık sınavlarda gelen sorulardan birisi arkadaşlar. 19. sorumuza geldik. Bakın arkadaşlar 19. sorumuz.
5188 sayılı kanunun 21. maddesine göre özel güvenlik görevlilerinin üçüncü şahıslara verebilecekleri zararların tazmini amacıyla özel hukuk tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketlerine getirdiği yükümlülük aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki özel güvenlik mali sorumluluk sigortası yaptırma yükümlülüğüdür. D seçeneği doğrudur. 20. sorumuz arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisi Ahmet ile Mehmet görevli oldukları alışveriş merkezi girişinde yaptıkları kontrolde bir şahsın üzerinde taşınması yasak ve suç olan bıçak ele geçirmişlerdir. Bu suç unsuru bıçakla ilgili olarak hangi tutanağı düzenlemeleri gerekir? Tabii ki emanete alma tutanağı arkadaşlar. Bu soruda yine birçok sınavda gelen sorulardan birisi arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. 21. sorumuz. Evet. Görevli oldukları fabrikada devriye görevini yerine getiren özel güvenlik görevlisi Selçuk ile Çetin'in hangi davranışı yanlıştır? Evet. Fabrikanın hassas bölgelerini kontrol etme, şüpheli şahısları izleme, çevreyle ilgili iletişim içinde olma, trafiği tanzim etme, ayrı güzergah kullanmalar. Evet, burada arkadaşlar bakın trafiği tanzim etme yanlıştır. D seçeneği. 22. sorumuz. Kontrol noktalarında eşyaların kontrolleri esnasında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Evet. Tespit edilen suç unsuru el konulup şahıs gözaltına alınmalıdır. Yanlıştır arkadaşlar. Şahıs gözaltına alınmaz. D seçeneği. Evet. 23. sorumuza geldik arkadaşlar. 23. sorumuz bakın. Aşağıdakilerden hangisi önleme amaçlı yakalamadır? Evet arkadaşlar, kişinin sağlığı bakımından bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, önleme amaçlı bir yakalamadır. D seçeneği doğrudur. 24. sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi nokta hizmetinin temel amaçlarından biri değildir? Çevredeki insanlara güç göstermek değildir. A seçeneği doğrudur. 25. sorumuz arkadaşlar. Bu videoda son sorumuz. Genel güvenliği korumak, suçları işlemeden önce önlemek, işlendikten sonra müdahale etmek, vatandaşlara yardımcı olmak üzere sorumluluk bölgesinde gezerek görev yapan görevlilere ne denir? Tabii ki arkadaşlar burada bir devriyeden bahsediyor. Bakın D devriye bölgesi, nokta görevlisi, devriye kontrol görevlisi, koruma görevlisi. Tabii evet. C seçeneğinde devriyedir arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.